Sevgili arkadaşlar merhaba. Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı, üniversitemiz öğrencilerinin beden ve ruh sağlıklarının korunması, barınma, beslenme ve ilgi alanlarına göre ders dışı zamanlarının değerlendirmesi amacıyla kurulmuş idari birimdir. Ayrıca birimimiz üniversitemizdeki öğrenci topluluklarının kurulması, topluluk faaliyetlerinin ve spor müsabakalarının organize edilmesi hizmetlerini de yürütmektedir. Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı olarak gelişim yerleşkesi içerisinde bulunan kız öğrenci yurdumuz ve misafirhanemizle öğrencilerimize ve misafirlerimize konaklama hizmeti sunmaktayız. Kız öğrenci yurdumuz 320 öğrencimize hizmet verebilecek kapasitede olup odalarımız 1, 2, 3 ve 5 kişi konaklayabilecek şekilde düzenlenmiştir. Üniversitemizin öğrenci, akademik ve idari personelinin beslenme ihtiyaçlarını idaremize bağlı yemekhanelerde karşılamaktayız. Yemekhanelerimizde kartlı geçiş sistemi bulunmakta olup manyetik çalışma özelliğine sahip personel ve öğrenci kimlik kartları kullanılmaktadır. Kart tanımlamaları gelişim yerleşkesinde bulunan Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı bürosundan yapılmaktadır. Gelir düzeyi belirlenen seviyenin altında olan öğrencilerimize kontenjan dahilinde yemek hizmetlerinden eğitim öğretim yılı boyunca ücretsiz olarak yararlanma imkanı sunulmaktadır. Bu kapsamda üniversitemizce 2019-2020 eğitim öğretim yılında 136 öğrencimize ücretsiz yemek yardım desteği sağlanmıştır. Yemek yardımından yararlanmak isteyen öğrencilerimiz üniversitemizin web sitesinde bulunan ücretsiz yemek yardımı başvuru formunu doldurup öğrenim gördükleri akademik birime teslim ederek müracaatlarını yapabilirler. Ücretsiz yemek yardımından doğrudan faydalanabilecek öğrencilerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Milli sporcu olduğunu belgeleyen öğrencilerimiz, Sağlık Kurulu raporu ile belgelemek şartıyla %40 ve daha fazla engeli bulunan öğrencilerimiz, anne, baba veya kardeşinin şehit veya gazi olduğunu belgelendiren öğrencilerimiz, yetiştirme yurdunda kalan öğrencilerimiz, üniversitemizi temsilen katıldıkları uluslararası yarışmalarda takım halinde veya bireysel olarak ilk üçe giren öğrencilerimize Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nın teklifi ve rektör onayı ile kontenjan sınırlaması olmaksızın ücretsiz yemek yardımı yapmaktayız. Gelişim yerleşkemizde bulunan 1400 seyirci kapasitesine sahip spor salonumuzda basketbol, voleybol ve handbol müsabakaları yapılmaktadır. Ayrıca spor salonumuzda öğrencilerimizin organize ettiği müsabakalar da yapılabilmektedir. Öğrenimine devam edebilmek için ekonomik desteğe ihtiyaç duyan öğrencilerimize kısmi zamanlı çalışma karşılığı asgari ücretin 1/4'ü oranında katkı sağlamaktayız. Bu şekilde öğrencilerimiz dersleri dışında kalan zamanı çalışarak değerlendirip bütçelerine katkı sağlayabilirler. Öğrencilerimiz kısmi zamanlı olarak haftada 15 saati geçmeyecek şekilde aylık en fazla 56 saat üniversitemiz bünyesinde çalışabilmektedirler.
Öğrenci toplulukları üniversitemizin eğitim öğretim dışında kalan zamanlarını değerlendirerek sosyal, kültürel, sanatsal, sportif ve akademik gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı bünyesinde oluşturulur. Üniversitemizin öğrencileri istedikleri topluluklara üye olabilirler ya da bir araya gelerek yeni topluluk kurabilirler. Öğrenci topluluğu kurmak için üniversitemizin web sitesinde bulunan öğrenci toplulukları yönergesini indirip gerekli evrakları doldurduktan sonra Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'na teslim etmeniz yeterlidir. Üniversitemizde Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösteren 29 adet öğrenci topluluğumuz bulunmaktadır. Üniversitemizde faaliyet gösteren öğrenci topluluklarından bir kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Konya Teknik Bilişim Topluluğu, Genç Plancılar Topluluğu, Savunma Teknolojileri Topluluğu, Sanatçı Gençler Topluluğu, Fotoğrafçılık Topluluğu, Doğa Sporları Topluluğu, Evrensel Mimari Topluluğu, Kent ve Yaşam Topluluğu, Bisiklet Topluluğu, Uzay Teknolojileri Topluluğu, Yapay Zeka ve Görüntü İşleme Topluluğu. Evet, sizlere kısaca Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığımızın faaliyet alanları ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Sizlerle mümkün olan en kısa zamanda buluşup sosyal, kültürel ve sportif aktiviteler yapmayı arzu ediyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Esen kalın.